Konaklamaya ayırsın, bin ruble yakıta ayırsın, bin ruble yemeğe ayırsın. Ya günlük beş bin rublesi cebinde olsun. on günlük bir seyahat yapacaksa elli bin ruble kesin gidecek. yirmi beş bin ruble cebinde olsun. E bunun işte yirmi beş bin lira, yani elli bin ruble cebinde olsun.
yirmi. Aa,
Üstüne hediyelik eşyadır. Başka işte aldığı hizmetlerdir falan. Bunlar için de ekstra bir para ayırsın.
tamam. Ee, yeme içme de biraz değindik ama başka söyleyeceğim bir şey var mı yeme içmeyle ilgili?
Yeme içmede şunu söyleyeyim. Yol üzerinde ben herhangi bir yerde durdum ama Çeçenlerin restoranları var. Çeçenler çok temiz ve Türklere uygun yemek yapıyorlar.
Hmm.
Helal food diye yazıyorlar. Eğer yol üzerinde yiyebilirseniz Çeçen restoranlarında durun. Bunu da nereden bilirseniz artık bir koyun resmi olur. Helal food yazar. Birazcık doğa muğa resmi bırakıyorlar. Buradan bilebilirsiniz. Onun haricinde hiçbir şey yapamıyorsanız gidin şavurma yiyin. Zaten tavuk dönerin aynısı ve inanılmaz büyük.
Hmm. Tavuk döner.
Bayağı büyük. Yani yarısını yiyorsun, yarısını yiyemiyorsun. O kadar büyük ve dolu yapıyorlar. Soslu yapıyorlar. Dönerden de lezzetli bu arada.
<laughs> Tamam.
Sen kamp yapmadığın için çok market alışverişin falan olmadı.
Market fiyatlarına hakimim. Ee, sandviç falan tarzı şeyler satılıyor. Ekmek falan mesela kaç paraydı ekmek? otuz beş rubleydi. Yani şöyle tost ekmeği yirmi lira falan işte. Yani fiyatlar Türkiye ile aynı diyebilirsiniz.
Aşağı yukarı T L olarak vurunca aynı gibi.
Türkiye'yi geçmiyor.
Aynen.
Yakıt olarak da şu an benzin otuz otuz beş T L arası bir rakam. Su biraz benzinliklerde pahalıydı. bir litre su seksen T L'ydi. bir litre yakıt otuz beş T L'ydi.
Aa, su çok su çok pahalı ya.
Su pahalıydı. Bir de suda şeye dikkat etsinler.
Heh, onu söyle.
Mesela suya bastırdığın zaman böyle içine giriyorsa gaz yoktur. Normal bildiğimiz su. Ama sertse böyle bir şişkinlik varsa şişede o mineral water diye geçiyor.
Hmm, mineral.
Bizim sodamız gibi bir şey. Onlar çok alışkın buna. Sürekli sodalı su içiyorlar. Ama bizim damak tadımız uygun değil. Mesela yoldasın, çok susadın. Suyu yanlış alırsan biraz kötü oluyor insan. Soda içmek istemiyor çünkü susuzken. Yolda çeşme falan da yok. Herhangi bir su kaynağı falan yok.
Hadi be, yol kenarından çeşmeden su iç.
Şu çeşme konusu Türkiye'de var yani bu kadar çok. Asfalt kalitesi, genel trafik durumu.
Şöyle <clears throat> Vladikavkaz'dan girerken e, oralar normal sınır yolları. Ufak tefek bozuk olan yollar var. Ama Allah kahretsin niye bu yola girdim demiyorsun. Öyle bir yol yok. Yollar yani insanı üzecek yollar değil.
Hatta sen Türkiye'den iyi mi demiştin sanki?
Yollar şöyle şaşırtıcı derecede iyi. Yani düşünsene Moskova'dan Volgograd'a kadar bin kilometre yol sürüyorsun. Ee, Vladikavkaz'dan Moskova'ya bin yedi yüz kilometre falan yanlışım yoksa bin yedi yüz bin sekiz yüz kilometre yol sürüyorsun. Ve yollar korkutucu değil. Yolların hepsi tertemiz.
Aydınlatma nasıl? Gece sürüşü açısından.
Aydınlatma şöyle.
Gece aydınlatması bizdeki gibi mi?
Ben geceye çok kalmadım. Şey çok kötü. Sınır kapkaranlık.
Aa,
Sınırda hiçbir şekilde aydınlatma yok. O Vladikavkaz'a ulaşana kadar karanlıkta sürüyorsun. Bildiğin iki dağın arasında orman orman.
Sen geceleyin geçtiğimde
Ben gece geçtim. Orada ışık yoktu. Ama ben Rostov'a kadar sürdüm.
Rostov'a kadar sürdüğüm arayollarda da aydınlatma olmayan yerler vardı. Karanlık diyorlar. Ben özellikle hatta o motorcuların önüne geçtim. Sis farı açtım. Yol aydınlansın diye. Bende sis farı vardı, onu kullandım.
Hmm.
Rostov'dan sonra da M dört otobanına bağlanıyorsun. M dört otobanı çok temiz bir yol. altı yedi şeritli. Çok temiz. Her yüz elli kilometrede nakit para ödeyip geçtiğim yol. Yaklaşık on on beş tane gişeden geçiyorsun. O bin kilometrelik yolda.
Hı hı.
Ee, iki bin iki bin beş yüz T L'ye yakında para ödüyorsun.
Trafik kültüründe peki hani kural tanımamazlık, motosiklet için Pakistan gibi, Hindistan gibi diyelim hani
Otoyol parası. Hı.
Ya sadece şunu söyleyebilirim.
risk oluşturacak bir davranış modeli, sürücü davranışı var mı? Şahit olduğun.
Aslında Rusya'nın trafik yapısı Türkiye'ye çok benziyor. Kasabalardan, köylerden geçerken Türkiye'de ne yaşıyorsan onu yaşıyorsun.
Hmm.
Büyük şehirlere geldiğin zaman da İstanbul'un trafiği neyse Moskova'nın trafiği de o. İnanılmaz kilit trafikler var. Navigasyon çalışmıyor. Dönüşlerine, U dönüşlerine, kurallara çok dikkat etmen gerekiyor. Polis çok katı bu noktada. Her yer kameralarla dolu ve sürücülerin hepsi bunlardan korkuyor. Yani cezalar çok ağır. Alkollüyken kesinlikle şekil, kesinlikle araç sürmüyorlar. Çünkü hapis cezası var ve yüklü miktarda para cezası var. Yani ben bir bira içtim, Rusya'da motosiklet sürerim, araba sürerim diyorsan kesinlikle Rusların bile yapmadığı bir şey. Bunu kesinlikle yapmasınlar. Yani bir bira orada ehliyeti götürür, hapis cezasına dönüştürür. Ee, yollar çok güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kurallar da katı. Moskova'da İstanbul gibi bir trafik var ve inanılmaz hızlı araç sürücüleri var. Yani şaşırıyorsun. O kadar hızlı sürüyor ki aracı. Mesela işte Nissan'ın falan modifiyeli araçları geçiyor. İşte Lamborghini falan da görebiliyorsun Moskova'da. Tesla, Cybertruck da görebiliyorsun. Çok hızlı araç sürüyorlar, bilmiyorum. Motorcular inanılmaz hızlı motor sürüyor. Hatta orada Moskova'da V D H Park diye bir yer var. Rusya'nın fuar alanı. Çok büyük bir alan. Başından sonuna yürümesi bir, bir buçuk saat sürüyor. Ve her yürüdüğünde de gördüğün yapı bunu da mı yapmışlar, bunu da mı yapmışlar falan. Motorcuların gece buluştuğu iki nokta var. Birisi Arbat Street, Moskova'nın kalbi olarak geçiyor. Moskova'da birçok yer var sabit olan ama Arbat Street sanki Ankara Kızılay gibi, Kızılay'ın da Sakarya Caddesi gibi böyle tam ortasının ortası gibi. Arbat Street'te motorcular buluşuyor, kahve içiyorlar, sohbet ediyorlar her akşam. Bir de V D H Park diye bir fuar alanı var. Orada buluşuyorlarmış akşamcılar motorlar. Çok fazla da motorcu vardı. Yani yolda gördüğüm motorculardan da oldu.
Senin tanıştığın insanlar oldu.
Çok yardımseverler. Ee, benim navigasyonum çalışmadığı için birkaç kez bana eşlik etmelerini söyledim. Dedim ki beni buraya götürür müsün? Götürdüler. Yolda zaten sen bekliyorsan dörtlerini açıp mutlaka motorcular gelip sana herhangi bir problem yaşıyor musun diye soruyorlar. Özellikle kuryeler falan Özbekistanlı, Kırgızistanlı çocuklar. Onlarla Türkçe de konuşabiliyorsun. E, o zaten anlıyor senin T R plakanı görünce de hemen yanına geliyor. Orada çok problem yaşadıysan herhangi bir şavurmacıya git. Döner satan bir dükkana git. Veya herhangi bir kuryeyi çevir. Bunlar hep Türkmenistanlı, Özbekistanlı kurye çocuklar. Yardımcı oluyorlar yani sana.
Bir sonraki konu benzin yakıt konusu. Benzinliklerde hani e, Türk lirasına göre düşününce yarı yarıya geliyordu zaten.
Evet.
Bu oktan mevzusu var. doksan beş oktan seçenek var galiba orada bir de. Değil mi?
üç üç tane orada benzin var.
Sen hep doksan beş oktanı seçmişsin. Bir de yüksek oktanlı olanı var.
yüz oktan daha ince aslında. O ince olan yakıt bujilere zarar veriyormuş. Zaten Türkiye'de de doksan beş kullandığımız için hiç değiştirmedim. doksan ikide daha kalın. Sürekli doksan beş yazısını kullandım. Benzinlikte de şöyle anlaşıyordum insanlarla. Şimdi Türkiye gibi bir sistem yok. Pompacı yok. Bazen pompadan yakıt akıyor ama ben direkt net olanı söyleyeyim size. En kolay yöntem. Zaten benzinliklerdeki hiçbir çalışan İngilizce bilmiyor. Translate falan da bazen çekmiyor orada. Hani tekrar tekrar uğraşmanıza gerek yok. Ben artık hani biraz arsızlaşıyor ya insan. Birkaç kere aynı şeyleri çözüm üretiyorsun.
Çözüm üretmek zorunda.
Artık giriyorum içeriye. Bin, bir tane kağıt istiyorum.
Bir kağıt kalem.
Kağıda doksan beş yazıyorum. Bu doksan beş oktan benzin alacağım anlamına geliyor.
Hmm.
Pompanın numarasını yazıyorum üç diye. Üzerine de bin yazıyorum mesela. bin ruble veriyorum. beş yüz T L veriyorum. Zaten benim depom hiç e, bin rublelik yakıt almadı. Hep altı yüz yedi yüz rublelik yakıt aldı. E, ya benzin de litresi zaten otuz beş ruble şey pardon altmış ruble falan, otuz liraya otuz beş liraya falan denk geliyor.
otuz
Bırakıyordum kağıdı. O anlıyordu zaten. Pompayı açıyor. Sen gidiyorsun dolduruyorsun. Bakıyorum tabelaya altı yüz elli rublelik almışım. Gidiyorum. Hesap makinesine altı yüz elli yazıyorum. Zaten o da para üstüne hazırlamış oluyor. Görüyor senin ne kadar yakıt aldığını.
Görüyor.
Hemen uzatıyor parayı. Paralar da kolay zaten. İşte beş binlik var. iki binlik var. binlik var. beş yüzlük var. yüzlük var. Bir de onluk falan vardı yanlışım yoksa. O onluklarla falan su alıyorsun. Küçük onluklar falan da var, demir para. beş binlik falan yüksek mesela. Onu çok yanında bulundurmaman gerekiyor. Binliklerle işi çözmen lazım.
şey kredi kartı kullanımında yani Master ve Visa geçmiyor.
Çalışmıyor, geçmiyor. Mastercard yok. Yok. Türkiye'de belki Rus bankası varsa eğer, bilmiyorum detaylarını. Onun orada geçen bir bankası varsa kullanabilirsin. Buradan Rus bankası ama bilmiyorum şimdi.
Yok bizde burada Rus Bankası Türkiye.
Bursa'da Rus bankası nerede olsun?
Ee, e-sim konusuna değindik. Sen sınır kapısını da aldın.
Holafly. Ben internetten Holafly satın aldım.
Ha.
Online.
Gürcistan'dayken Holafly satın aldım. Sana bir tane kod geliyor.
Hmm.
Ee, kredi kartıyla satın aldım.
Kredi kartıyla aldın. Onu.
bin beş yüz T L'lik bir haftalık sınırsız paketi satın aldım ben. Onu da eklemesi şeyden yapılıyor işte, iPhone'sa hücresele tıklıyorsun. Oradan eSIM ekleye tıklıyorsun. Sana verilen kodu yazıyorsun. E, doğrulama kodunu yazıyorsun. Tıkladıktan sonra on beş yirmi dakika sonra açılıyor. Ama şimdi bazen Rusya'da interneti çekmediği yerler oldu. Telefonu çekmediği yerler oldu. Ben orada şey yapıyordum. Holafly ile iletişime geçtim. <clears throat> Holafly sürekli seninle iletişim halinde kalıyor zaten. Pardon.
Holafly çağrı merkezi sürekli seninle iletişim halinde. Eğer bir problem yaşarsan eğer sana destek sunmaya çalışıyorlar. Orada da şey diyor sana mesela. Diyor ki şimdi ağ ayarlarına gir diyor. Belki bu bölgede diyor herhangi bir otomatik ağ bulamamıştır. Tek tek dene diyor mesela. İşte B-Fly var. E, Rus bilmem ne sel var. M P T bir var. M bir var falan. Böyle seçiyorsun, deniyorsun hangisi tutarsa.
Şey sen bin beş yüz lira ödemişsin.
Ben beş yüz lira dedim.
Ee, kamyoncu e, Türk e, şoförler.
O Artvinli motorcular, Artvinli, Artvinli motorcular sıfır sekiz plak, onları yolda gördüm.
Ha, Artvinli mi?
Onlar B-Fly satın aldık dedi. Daha uygundu dedi. Normalde mesela internette şey diye geçiyor şu anda. Ben Rusya'da sim almak falan diye bazı videolar izledim. Mesela çocuk şey diye anlatmış. Rusya'da sim kartı almak çok zorlaştı. Banka kartı çıkarmak çok zorlaştı. Sim kartın pasaportla, kimlikle falan alındığını da ve zor bir süreç içinde olduğunu anlatmış ama e, Artvinli motorcu sınırdan direkt B-Fly'ın hattını, pasaportunu verip alabilmiş. Yani almak isteyen sınıra girdikten sonra bir benzinliğin içinden de alabilir bunu.
Tamam. Ee, son konu yabancı dil. Hani İngilizce çok bilinmiyor gibi.
Moskova'da e, tek tük biliyorlar ama ileri seviye değil, kötü İngilizceleri. Eğer yurt dışına giden insanlar varsa onlar biliyor. Mesela Arbat Street'te motorcular vardı. Ben onlara şey dedim. Yarın dedim Volgograd'a gideceğim dedim. Hangi rotayı kullanmam gerekiyor dedim. Bana buraya git, Tambov üzerinden buraya geç, buradan buraya dön, buradan buraya git dediler. Navigasyonun çalışmadığını falan filan söylediler. Mesela orada e, bir tane futbol takımının e, fizyoterapistiyle tanıştım. Adam e, Amerika'ya falan gitmiş. Sürekli böyle yurt dışına çıkıyormuş. İngilizcesi iyiydi. Tüm İngilizce konuşmamı o adamla yaptım ben mesela. Hatta ben e, Volgograd'a ulaştığım zaman adam bana mesaj attı. Dedi ki Atilla dedi, senin dolarla alakalı bir problemin vardı dedi. Herhangi bir problem yaşarsan dedi direkt dedi bana yanındaki Rus kişinin I B A N'ını söyle, ben ona para göndereceğim, o sana nakit teslim etsin bunu.
Hmm.
Ben dedim çok teşekkür ederim sana. Böyle bir şey istemiyorum. İşte Belaruslu bir çocuk moto hostelde tanıştık işte Pereiro'nun mekanında. O da bana dedi ki sana kredi kartımı vereyim. Rusya'dan çıkana kadar kullan.
Hmm.
Türkiye'ye geçtiğin zaman kırıp atarsın dedi. Yani motorcular çok yardımsever. Herhangi bir problem yaşamadım ben. Her türlü sana kapılarını açıyorlar.
Çok güzel.
Pereiro diye birisinden bahsediyorsun. Onu da anlat.
Evet.
Çok çok zikretti. Biz bütün gün.
Pereiro'yu şöyle anlatayım.
Hatta sana da bir fikir verdi.
Evet.
Muhabbet bir de
Vladikavkaz'dan e, Rostov'a geçerken Artvinli motorcularla tanıştım ben. O sırada e, iki tane kadın motorcu da vardı. Onlar da Moskova'ya gidiyorlardı. Ben de bir ikilem arasında kaldım. Soçi'ye mi gideyim acaba Moskova'ya sürsem mi diye. Normalde rotamda Moskova yoktu. ChatGPT'ye falan da sormuştum ben hatta bunu. Moskova'ya mı gidersin yoksa işte daha yakın olan Soçi'ye mi gidersin diye. Soçi zaten Karadeniz'in bir sahil kasabası gibi bir şey. Yani aslında çok da gitmeye gerek yok.
Bünyeyi görmekle çok büyük fark.
Mosk He, Moskova, yani Moskova ile kıyasladığın zaman e, kesinlikle Moskova.
Başkent.
Sonra motorcular dedi ki bizimle beraber Moskova'ya sür.
Peki biz nereye kadar sürüyoruz?
Stalingrad.
Saint Petersburg'a.
Şey Petersburg'a kadar.
Biz Saint Petersburg'a
Pardon ya.
Şöyle
<laughs>
kadar.
bir mevzu da var.
Karıştı attı.
Moskova'dayken de herkese ben şunu sordum. Ee, hani Soçi ile Moskova'yı kıyaslamıştık ya. Moskova'yla da Petersburg'u kıyasladık. Herkes bana şunu söyledi. Ee, Moskova Ankara ise Petersburg İstanbul'dur. Yani orada bir dağlar kadar fark varmış.
Doğru. Evet.
Petersburg'u da kesinlikle gör dediler. Ben Petersburg'a sürmedim tek başıma olduğum için. İşte maddi durumlar falan, dolarlardaki izler, kredi kartının geçmemesi. Böyle etkenler de araya girdi. Çok fazla rotamı uzatmak istemedim. Dedim ileride belki uçakla bir daha gelirim. Pereiro'yla Rostov'a giderkenki motorcular dedi ki Pe- Volgograd'a gidiyorsan Pereiro diye bir adam var. Asıl ismi Oleg ama mekanın ismi
Volgograd eski ismiyle Stalingrad.
Stalingrad. Asıl savaşın döndüğü yer ve tarihi yer. Orada hı, Motherhood diye bir tane de heykel var.
İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların durdurulduğu cephe.
E, yapıldığı dönemde e, dünyanın en büyük heykeli. Şu anda da dünyanın en büyük kadın heykeli. doksan metre falan boyu var böyle.
seksen beş metre mi doksan beş metre mi doğru?
seksen beş doksan metre bir boyu var. E, yani benzetmek doğru olur mu bilmiyorum ama orası Rusların Çanakkale'si. Çünkü biz Çanakkale'de hangi duyguları yaşıyorsak Ruslar da oraya o duyguları yaşayarak geliyorlar.
Evet.
Onlar için çok kıymetli bir yer. Çok fazla turist çeken bir yer ve motorcuların da uğrak noktası. Herkes geliyor oraya motorla. Belarus'tan, Sibirya'dan, Kafkasya'dan, Çeçenistan'dan. Pereiro iki katlı bir mekanı hostele çevirmiş. İkinci katında eee, işte kadın erkek ayrı kalabileceğin hosteller var. Aşağıda duş var. Kapıda barbekü falan var. Ve tamamen dostane ilişkilerle yürüyor. Adam diyor ki burası bir bike point'tir. Mesela oraya ben gidip konaklama ücreti ne kadar diye sorduğum zaman önemli değil, önemli değil. Ne kadar eğlenirsen o kadar para bırak diyor mesela. Hani orada bir para amacı yok. Adam sadece bir motto belirlemiş. Motorcular buraya uğrasın. Eğlenelim, keyif alalım. Onlar buradan mutlu ayrılsınlar. Ben de sağ olsun Pereiro sayesinde üç gün kaldım orada. Ee, tişört satın aldım. Üzerinde Stalin'in resmi olan bir tane tişört satın aldım. Tişört ve üç günlük konaklama, yeme içme her şey dahil yedi bin ruble para bıraktım ki giderken benim yakıtımı da doldurdu. Bir sürü hediye mediye de verdi. Ee, Rus işte şey var böyle matarası falan var.
Ha. Bu da mı oradan?
Bu da oradaki bir tane Pereiro'nun yanına gelen bir tane motorcu vardı.
Pereira'dan.
O da bunu hediye etti bana. İşte bir rozet. Ya çok dostane insanlar. Kesinlikle para amaçları değil. Mutlaka P
Yani üç günlük konaklamaya üç bin beş yüz lira yeme içme dahil ve çıkarken depon da doldu.
üç bin beş yüz yeme içme dahil hediyeler depoda doldu. İşte gidiyorsun bara falan gidiyorsun, takılıyorsun.
Akşamları birlikte gittiğiniz şehre gittiniz. Şehirde de gezdiniz.
Tabii.
Restoranta, bara.
Ya zaten düşündüğün zaman o üç bin beş yüz T L orada yediğin içtiğin rakama denk geliyor. Yani kaldığın maldığın için değil. Ha şöyle bir şey var. Ha dört dörtlük bir mekan değil.
Bir gezgin ruh için yeterli. Çünkü ben oraya niye gittim? beş yıldızlı otelde kalmak için gitmedim. Ben oranın ruhunu yaşamak için gittim. Pereiro sana her türlü bilgiyi veriyor. Sana Rus kültürünü aktarıyor. Seni doğru yönlendiriyor. Herhangi bir eksiğin varsa bunu tamamlıyor. Eğer kafan bu kafadaysa, gezginsen Pereiro'nun mekanından keyif alırsın. Ama sen titiz bir adamsan, kaldığım yer güvenli.
Ya güvenli alan, temiz ya da herhangi bir motosikletle e, bir sorun yaşadın, orada bir kontak noktası, bir şeye ihtiyacın oldu.
Evet.
Yerel bilgiyi seninle orada net paylaşıyor.
Aynen.
Çözümcü artı eğlenirken de pek çok yerden gelen motorcu da var.
Tabii.
Keyifli.
Uğranması gereken, yani Volgograd'a giden oraya uğrasın yani. Oradan ba- orada uğrasın zaten ben Rusya'ya geldim der. Hani der ki ben iyi ki Pereiro'nun yanında. Ben normalde bir gün kalıp çıkacaktım oradan. Ben üç gün kaldım Pereiro'nun yanında. Vize problemim olmasa bir hafta iki haftada kalırdım.
Ya Pereira falan kafalamışlar adamı. Göster şu neyi, dövmeyi de göster. Geceleyin getirip dövme bile yaptırmışlar adama.
Şey, hangover olmuş. <laughs>
Anı kalsın diye. <laughs>
<coughs> Uğrayacağız mı biz Pereira'nın yanına? Pero, Pero,
Pereiro.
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 Asıl ismi Oleg.
Ama heh, Oleg.
Oleg.
Ruslarda iki isim var. Bir tane pasaport name, bir de samimi arkadaşların
Hmm.
Aynen.
kullandığı isim.
Oo.
Zaten mot
A- aslında bizdeki gibi ya lakap.
Aynen.
Evet.
Motorcularda da özellikle e, bir yol ismi istiyorlar. Mesela sen geldiğin zaman işte ismin Koray ama e, senin yol ismin ne diye soruyorlar. Mesela benim yol ismim yoktu. Bana Stalin'in gençlik ismi olan Kobay'ı verdiler. Ben de dövmesini yaptırdım mesela öyle gaza gelip orada. Ben kendimle özdeşleştirdim biraz. Gitmeden bir yol ismi bulun. Yol isminiz yoksa Pereira size bir yol ismi verip akşam dövmesini yaptırabilir size. Beyaz Kaplan falan vardı mesela. <laughs> Bilmiyorum. Harley şeyle gelmiş. Goldwing'le gelmiş. Onun ismi mesela White Tiger'dı. Yol ismi. Oley'inki Pereiro'ydu falan. Böyle değişik değişik isimler var hepsinin.
Enteresan.
Yani şey e, bizim seyahatte e, inşallah hani bittikten sonra yine hep beraber böyle çekeriz bir videoda.
Bu arada bu anlattıklarımda bir abartı gören varsa, yalan söylüyor diyen falan varsa mesela rüşvet konusunda falan benim Instagram hesabımdan, Atilla Karaca hesabından girsinler. Rusya'da e, polis rezaleti diye bir reels var. iki yüz elli bin falan izlenmiş.
Hmm.
Altındaki yorumları okusunlar. Nasıl Çanakkale'deki e, T N R Traveler işte Mustafa abi var. Benim yaşadığım problemlerin aynısını birebir yaşadıysa e, Rusya'ya giden herkes bunları yaşıyor. Navigasyon sıkıntısında yaşıyor. Yeme içmede mesela işte domuz var mı yok mu muhabbetinde yaşıyor. E, bu rüşvet muhabbetinde yaşıyor. O yorumları okusunlar zaten benim atıp tutmadığımı anlarlar.
Şimdi burada ben çok ahkam kesmeyeceğim ama e, benim aklıma yatan şey şu. Bu e, Diğer komşu ülkelerde sadece gezgin tarafında değil, bu işin en çok muhatap olan e, bir gurbetçi tayfalarımız var, gidip geliyor yıllardır. İşte zamanında Yugoslavya, işte gene Bulgaristan'da falan sıkıntılar yaşadılar. Bir de halihazırda devam eden lojistik işçilerimiz, tır sürücülerimiz, ağır vasıta sürücülerimiz, şirket personelleri var. Bizim sanıyorum Dışişleri Bakanlığı'nın sorumluluğunda ama görüyoruz ki bir halt becerilemiyor. Yoksa bu kadar şikayette sen etkin ve alanında güçlü bürokratik yapısı, buradaki uluslararası anlaşmalar gereği ne nasıl yapılması gerekiyorsa bunların uzmanlık alanı e, vatandaşına sahip çıkmak, pasaportunu verdiği vatandaşına sahip çıkmak çok da zor olmasa gerek. Çünkü bunlar ayyuka çıkmış şeyler yani. Ta nerede? Bu konu en son Afrika ülkelerinden birisinde gündeme geldi. YouTuber'ın Avrupa formlu birisi galiba. Paylaştı rüşvet isteyen ya da taciz gibi miydi ya da maksadı aşan bir diyalogda olan birisini ve o Afrika ülkesi yanlış hatırlamıyorsam bütün her tarafa adamın üniformasını dahi söküp yayınladılar.
Hmm.
Bununla alakalı
İsteseler bütün gezginlerden bununla ilintili pek çok dokümantasyon karşı ülkeye verilecek şey elde edilebilir.
tabii ki.
Yazık.
Bununla alakalı şunu ekleyebilirim. Bana yazılan yorumların altında şöyle bir şey gördüm. Şimdi herkes dışişlerine şikayet etseydin, büyükelçiyi arayıp söyleseydin, hani büyükelçiliğe ulaşsaydın. Ya şimdi Rusya gibi bir yerdesin, bir polis çevirmesindesin. Bir büyükelçiyi arayıp da sanki Türkiye, ya Türkiye'de de dahi olsan büyükelçiliği arayıp bir yere bağlanıp ben buradayım, nerede olduğunu bilmiyorsun, korkuyorsun. Acaba ehliyetim mi gidecek? Bir korkutman, dayatmanın içerisindesin. Bu çok mümkün olmuyor. Ulaşanlar olmuş büyükelçiliğe. Büyükelçiliği aramış Rusya'dayken gezginler. Demişler ki böyle böyle bu çevirmedeyiz. Bizden para talep ediliyor. Büyükelçiliğin verdiği cevap şu. E, burada kurallar böyle işler. Birazcık para verin ve geçin. Yani büyükelçiliğe ulaşanlar da orada bir koruma altına alınmamış. Nezarette yatanlar olmuş. Para verip geçemeyenler de olmuş. Mesela ben para verip geçen tayfadayım. Herkes bana diyor ki ya sen bin beş yüz ruble, iki bin ruble vermişsin, geçmişsin, şükret. Çünkü nezarete girenler de olmuş. Artık hangi diyalogları yaşadılar bilmiyorum. Belki plakası yoktu. Belki polisle bir kavga etti. Bilmiyorum şimdi detayını. Ama nezarette yattığını söyleyenler de var. Yani bu konu dikkat edilmesi gereken bir konu. Oradan geçerken paralarınızı kenarda ayırın. Artık beş yüz, yani bunu söylerken utanıyorum ama Verilmemesi gereken bir şey. Rüşvet diye bir şey mi var? Yani başka bir ülkeye gidiyorsun. Bir herhangi bir şey ihlalde bulunmamışsın. Mesela bana diyorlar ki Mozdok bölgesinden geçmeyeceğini senin bilmen gerekiyordu. Ben de onlara şunu söylüyorum ya. Şimdi ben İran'a gitmek istiyorum mesela. İran'la bizim aramızda bir gümrük kapısı var. Ben kapıya geldiğim zaman vize istediklerini öğrendim. Ben oraya adım atmadığım için herhangi bir suça bulaşmamışım henüz. Orada vize almam gerektiğini öğreniyorum. Geri dönme şansım var. Rusya'da bu şansım yok. Yanlış bir yola girdim. Mesela Mozdok'un kapısına geldim ben. Zaten bir kontrol noktası yok mu orada? Ben içine girememem gerekiyor. Giremedim de zaten. Kapıda beni çevirdiklerinde şunu yapmaları gerekiyor. Normal benim hak ettiğim insani olan. Kardeşim yanlış gelmişsin. Herhangi bir iznin var mı yok mu? Yok. O zaman geri dön.
Dön geri.
Bana geri dönme hakkı sunmuyor. Bana rüşvet ver, köy yolundan gidi sunuyor. Ya şimdi o Instagram yorumları saçma sapan yorumlarla dolu. İşte ben orada bir suça bulaşmadım.
Geç boş.
Ben ya düzen bu. Abicim beş yüz beş yüz vereceksin.
Ya hukukun olmadığı her yer işte böyle.
Heh. Paraları ayrı koysunlar.
Plaka mevzusu e, bizim de fobimiz haline geldi. Bir başka arkadaşlarım. Şimdi bizim gezinin e, detay koordinatörü, e, teknik işler müdürü Uğur. Ben de genel anlamda orada da yaşayan insanlar var. E, bir hayat sürüyor. Orada da motorcular var. Motor kullanan ya da hayatlarını sürdüren insanlar var. Mutlaka çözülür. Biz e, büyük majör mekanik bir sıkıntı yaşamayalım. E, temel bakımlarımızla gidelim.
O neydi plakası düşen?
Ee, Route Infinite, sonsuz rota. Şu an Balıkesir'de şey Oli Camping.
Sonsuz Rota diye bir çift var. Onlar plakayı kaybettikleri yolda düştüğü için sorun yaşamışlar. O yüzden ben yedek e, A P P plaka bastırdım. Hani plakalara bir şey olursa en azından onları takarız, devam ederiz diye.
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bu benim yaşadığım sorunların arasında en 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 büyük sorunu yaşamışlar. Yani ben böyle bir şey yaşamadım.
Evet.
Düşünsene. Rusya'dasın. Zaten navigasyon çalışmıyor. Plaka için nereye gidebilirsin? Motorunun
Ya
Abi ya da finalde ne olacak ki?
bakımını yaptır.
Yani ola ki ben plakamı kaybettim abi, ne yapacaklar yani? Beni o ülkede tutacaklar mı? Hayır, çıkmıyorsun, gitmiyorsun, kalmıyorsun.
ya ama hani keyif keyif
Bu burada mı olacak? Ha
Ama motor
kaçırıcı
mut Abi mutlaka çözülecek.
çalıntı moduna falan girebilirler.
Bu bence çok da böyle e, panik hali oluşturacak bir
şey hocam ama yani
Ama
durum olarak görmüyorum nedense.
takılmadan takılmadan yola devam etmek var. Bir de her her nok her noktada sürekli çevirmeye takılmak var.
ben kusursuz yolculuk yaparken sorunlar yaşadım.
Plakası olmayan bir motoru, arabayı burada bile herkes çevirir yani.
Yani şeyde orada ne yaptılar bizim seyrettiğimizde? Onlar mıydı karı koca çift başkası?
Onlar şöyle yaptı, gitti Plexi'den Milexi'den bir şeyler bastırdılar, uğraştılar onunla, idareten devam
Hmm. Gerçi
He.
ettiler.
Rus adam nereden bilecek ki T R plakasının nasıl basıldığını? Bir standart var mı sonuç olarak?
Ya sonuçta hayır ama bu onlara bir
Plaka doğru yazsa
Görseli yapıp
sıkıntı yarattı yani.
kağıt bile çıkarsan belki tutar da ha, kartona basıp da koysan.
üç yüz dört yüz kilometre yolu geri döndüler plaka aramak için. Nasıl bulacaksın abi üç yüz dört yüz kilometre?
Ya, ya sizin yaptığınız iyi.
Yani yedek olsun.
Mesela Artvinlilerin lastiği patlamıştı yolda. Onlara da buradan selam olsun.
Abi,
Mesela lastiği ben Soçi'de değiştiririm diye yola çıkmışlar. Nasıl olsa Soçi'de belki uyguna alırız diye.
Yoldayken Afrika T V'nin ön lastiği patlamış eski olduğu için. Mesela bu da bir problem. Ben lastik ve zincir dişli setimi yola çıkmadan önce değiştirdim. Ee, yakıt deposunu Türkiye'de bulamadım yolda. Güzel böyle kompakt bir şey. Rusya'da bir benzinlikte buldum. Ekstra beş litre yakıt deposu aldım yanıma.
İhtiyaç kullandın mı? Evet, önemli bir nokta.
Kullandım.
İlave beş litre yakıta ihtiyacın olduğu zaman oldu mu? Benzinliğe ulaşamadın.
Kıtı kıtına yetmiş değil mi bir noktada?
Ee, geri dönüşte Rus polisi tüm paramı aldığı için o beş litre benzin tam sınır geçişinde benim hayatımı kurtardı. O beş litreyle devam ettim. Yolda da bana şöyle bir artı sağladı. Mesela bazen tam benzinliğe denk gelemiyorsun. iki yüz iki yüz elli kilometre yapıyor zaten motosiklet hızlı sürdüğün zaman. Ben N C yedi yüz elli ile gittim. Yavaş gidersen yüz yüz yirmili hızlarla motor seni üç yüz kilometre götürüyor. Ama yüz kırk yüz elli yüz altmışlı hızlara çıkarsan iki yüz kilometreye kadar düşüyor menzil. iki yüz kilometre de az. Yani her an her yerde bitebilir. beş litre arkada olduğu zaman
Gazlamayın kardeşim. Gezgin modundasınız. Efendi efendi tatlı tatlı.
ben çok gazlamadım da. Ara ara.
Valla şey
Benzin alsınlar yanlarına yani.
biz de alacağız ya. Şey jel sıkacağız lastiklere.
Evet. Lastik pompası alsınlar yanlarına. Ee, zincir kilit yanınıza alın. Nerede kalacağınız belli olmaz. Birbirine bağlarsınız motorları. Ee, yan çantalar mümkünse, e, sosis çanta diye geçen sökülüp kenarına